Seni koruyup kollayamadık ama sen... Sen canını canımıza siper ettin.
Ama Esat'tan affettin mi beni?
Ay, çok şükür. Çok şükür. Çok şükür Halimem, çok şükür. Uyandın, iyisin, iyisin değil mi? Oh, çok şükür. Oh. Ana, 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 ana Halime uyandı ana. Oh. Oy, çok şükür. Affettim, affettim bacım, tabii seni affettim.
Anam her şerde bir hayır var derdi. Haklıymış.
Bak hele şuna. Oh, bak hele şuna.